Arkas Sanat Merkezi'nden merhaba çocuklar. Bugün sizlerle renkli fon kağıtlarıyla birbirinden eğlenceli heykeller yapacağız. Evet, malzemeleriniz hazırsa gelin birlikte başlayalım. Evet, renkli fon kağıdımı ilk önce ortadan ikiye katlıyorum. Şimdi dikkat etmem gereken önemli bir şey var. Şu katlı olduğu kısma şöyle ufak ufak noktalar koyuyorum. Şimdi makasımı alıyorum ve kesmeye başlıyorum. Şu kısma kadar kestikten sonra makasımı şöyle çeviriyorum ve şimdi diğer tarafa doğru kesmeye başlıyorum. Burada farklı şekiller de oluşturabilirsiniz. Ben şimdi şöyle dalgalı şekiller yapacağım. Ne yapıyorduk? Bu kısma kadar geldikten sonra makasımı şöyle yan çeviriyorum. Evet, şimdi kesme işlemini tamamladık. Renklendirmeye geldi. Kağıdımı açıyorum. Şimdi sevdiğiniz renkleri şöyle yanınıza alabilirsiniz. Şimdi de sevdiğiniz desenleri böyle bu şeritlerin arasına yapabilirsiniz. Kağıdınızın sadece bu kısmını değil, ters çevirip diğer bu kısmını da renklendirin. Şimdi başka şekiller de yapalım hep birlikte. Şöyle düz çizgiler de yapabilirsiniz. Üçgenler veya farklı şekiller de ekleyebilirsiniz çalışmanıza veya oluşturduğunuz şu çizgiyi de takip edebilirsiniz. Evet, boyama aşamasını tamamladık. Şimdi ne yapacağız? Heykelimizin ayakta durması için katlayacağız. Şimdi dıştaki ilk şeridi şu şekilde katlıyorum. Kağıdımı ters çeviriyorum. Bakın şurada bir boşluk oluşmuş. Aynı şekilde katlıyorum. Tam zıttı kısımları, yani çapraz gelen şeritlerimi karşılıklı şöyle katladıktan sonra diğer kısmını çeviriyorum. Evet, sürprize hazır mısınız? Siz farklı katlama şekilleri de keşfedebilirsiniz. İlk başta bu şekilde denedikten sonra tabii. Kağıdımızı açalım.
Evet, birbirinden farklı rengarenk desenleri olan renkli fon kağıtlarından heykeller yapabilirsiniz. Farklı katlama şekilleri de keşfedebilirsiniz. Şimdiden herkese iyi eğlenceler çocuklar.